Ya biz bir bacımla Yunanistan'a kadar gidip geleceğiz de. Bir daha Evet arkadaşlar şimdi Yunanistan sokaklarını.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi biz Yunanistan sokaklarındayız. Nereye gidiyoruz kanka?
Caciki içmeye.
Kanka.
Uzo uzo içmeye.
O ne?
Rakı.
Şimdi biz bir Ertürk'e gidelim. Kaçma kovalama. Senin gibi seni çaldım.
Tamam lazım.
Geldik tamam mı? Ertürk'e sabah 8, 7'de burada olun dediler. Kimse yok.
Oturuyoruz kahve için. Fazla malız şu an.
Çok yakın. Biz Ertürk Line sırasındayız. Kankam o kadar uzun ki böyle. Birazcık acıktık da arkadaşlar 8 çok erken.
Kahvaltı.
8.30'da burada. Ay 7 çok erken.
7'de evet 7'de geldik çok erken.
7.30'da burada olun. Hala bekliyoruz 8.50 saat şu anda.
Ve ofis hala açılmadı.
Neredesiniz?
Evet.
İçeri girdikten sonra buradan yurt dışı çıkış harç pulumuzu alıyoruz. Şu anda 710 TL.
Gecenize giriyorsunuz zaten sistemlerine de işliyormuş.
Kartını okutuyorsun. Nakit getirmeyin orası kapalı. Biz buraya çıkışta bir gelelim yani şu anda gerek yok. Kaçma kovalamam senin gibisini. Bizi girişte çok güzel karşıladılar. Değil mi?
Merhaba güzel kızlar. Hoş geldiniz.
Dediler e, kaptan.
Buyurun. Aa bu İzmir'inmiş. Biz, biz niye?
E biz niye İzmir'den almadık?
Açmayınız. Bagajlarınızı yolculuk süresince çıkış kapılarını kesinlikle açmayınız.
Biz Yunanistan'a geç kalacağız. Arkadaşlar biz biraz Vatanım Sensin izliyoruz da
Arkadaşlar koymuşuz. Çünkü önde duruyor ve daha büyük.
şeylerimizi aldık. Ee, bilmiyorum ki lanet olsun.
Heyecan falan yazıyor mu kanka?
Abi bize çok yardımcı oldu. Kardeşim kızım kızım.
Fotoğraf çok güzel.
Çok güzel bir sticker yapıştırdılar.
O kadar güzel yapıştırdılar ki çok güzel duruyor. Bayıldım.
Şimdi şöyle bir şey oldu bir de.
Ve polis adam bize aşık oldu bence.
Aynen. Herkesi karşı tarafa aldı, sorguya aldı. İkimizi
Döndü bana dedi ki You're lucky. I said, why? I ya
siz beraber misiniz? Hayır, sen değil.
Artemis, πού είσαι;
Arkadaşlar biz Yunan arkadaşlar edindik. Araba kiralıyorlar. Dediler ki sizi de otele kadar bırakabilirsiniz. Numaramızı al, numaramızı verin.
Yani biz çok aktif insanlarız Türkler ya her yer. <laughs> Biraz mahcubuz şu anda ama çok çok tatlı davranılıyor.
Biraz. Çok tatlılar. Dediler ki gelin come come.
Unutmuştum ben bir daha pis yediliğe bak.
Ya e, teşekkürler ne demek? Kalimera mı? Kalimera merhaba.
Merhaba. Kalimera.
Endaksi lütfen ya da hayatım gibi bir şey.
Odaya gidip biz e, birazcık Yunanca çalışacağız.
Ben bugün Yunanca
Çok tatlı. Ay, herkes o kadar tatlı ki.
Evet ya çocuk.
Ehliyet var ama biz kullanmayalım dedik şimdi Yunan adalarında da.
Ben şimdi burada dehşet saçmak istemiyorum trafik.
<laughs> Zehra. Babalar otele giriş yapıyor. Şimdi şovu izle kanka.
Geldik kapatıyoruz.
İngilizcemizi izle.
Hi, we have a reservation. Yine cubba havuz yapmış.
Normalde beş.
Can I have one signature please here?
Asena.
Okay. So what you need to pay me here is the city tax, 10 euro.
Okay.
Falan.
Evet, benim 5 eurom var.
Benim de 5 eurom var.
Okay. Welcome. Sırtımda eşek ölüsü var hırrımın bu ke.
Ucunuzu alın gidin olur mu? Thank you so much.
Okay, thank you so much. Arkadaşlar 1922'den kalma.
Böyle bir aygıt buldum ben bunu nasıl açacağım? 10. Neyse deneyeceğiz.
Ya bu ne ya? Biz biz 2001'liyiz ya.
Otel var ya milattan <laughs> öncesine ait.
İlk sakız. Biz çift kişilik yatak istedik.
Sakız Adası'ndaki ilk yapı.
Çift kişilik yatak istedik. İki yatı yatağa... Durun durun durun.
Şey sakin olun. Kanka ben.
Manzaramızı göstereceğiz. Aç bacı. Ee, manzaran kanka senin Alaçatı'da marina.
Manzara.
Buna yükseliyoruz.
Benim manzaram burada.
Ah bacım.
Aa.
Bacımla şurada oturup sigara içmeyeceksek neden tatildeyiz?
Of ya. Ya bu bugünün kombiniydi, yarının kombinine dönüştü. Şimdi ben kıyafet değiştireceğiz.
Aa evet bizim bizim turum <laughs> diye bu video bu. Bizim turumuz iptal oldu. Bu yüzden bu kombini yarın yapacağız. Hiç hiç kimse bu kombini görmedi, okey?
Kimsenin umurunda değil ama.
Baltimore, İzmir, Las Vegas, Barbekü Trilya'da
Çok güzel duruyor elbisem ya. Tiplerimize bakın. Noy noy.
Kankam bana kahve yapacak. Arkadaşlar domuz var mı? Siz bunu izlediğinizde biz çoktan bunu löpürdetmiş olacağız. Biz böyle yetişmişiz abi ya.
Ya Türk'üz işte ya Allah Allah.
Şimdi nonoy koyacağım.
Noy noy.
Yani Ninoy babam Nino.
Alelo lilo.
Bakın.
Ben çekeceğim kanka.
Bakın. Mete bana bakın.
Normalde bir slime tutkalı. Evet bunu.
Bakın bana.
Mete!
Bakın bana.
Bunlar?
Dido baba. Ama yeniliyorlar. Kanka tarih marih yazmıyor.
Dök kanka. Geldik.
Nonoy babam noy noy.
Noy noy.
Biz Dubai'de bu kadar yükselmedik. Maksimum.
Yükselecek mi? Odada böyle durmadık ki orada.
Sürekli koşturduk.
Durduğumuzda da
Kavga ettik.
kavga değil.
Gel lan buraya.
Hayır kanka bir de
Seninle konuşmayı reddediyorum Aleyna.
ya
Starbucks boykot.
Sugar Type
Bir sabah da Yellow Label içilir.
Label C5.
Ne oluyor?
Arkadaşlar kadınlara uyarı veriyorlar şu an.
Geldi.
Geldi.
Halı, kilim.
Halı, kilim. Bir de şey var.
Sen hurdacı geliyor.
Domates.
Şimdi we wanna ask the pool, but uh, she doesn't <laughs> she, doesn't know.
Şimdi Now.
And when somebody doesn't know. Okay. Gitme. Okay, no problem. Thank you so much. Kankam orada mısın hala? Nereden geliyor?
Gerçekten çok kesinlikle.
Kanka kadın burada çalışıyor ve havuzun yerini bilmiyor. Gelmesi gerekiyor.
I'm sorry, I just gonna check your minibar and did you use something from?
No.
Okay, thank you.
Daha yeni girdik yani bir dur.
Kola var arkadaşlar. Cips var.
İçtin mi?
Bira var bir tane. Başka?
Biz niye bir tane bira mesela? Biz iki kişiyiz.
Aynen iki kişilik oda. Oha.
Şık- Bu ışık çok iyi ya. Buradan olmuyor. Şöyle. Evet arkadaşlar biz şimdi havuza iniyoruz.
Eda şimdi havlu <laughs> var mı alabilir miyim demeye gidiyor. <laughs> Take ve give eylemlerini çok karıştırdığı için.
Oda numaramız kaçtı?
Gizli çekim yapıyormuş gibi hissediyorum ki. Biz şimdi demeyi bırakır mısın?
Tamam. Biz şimdi havuz başına geldik. Bir şey söyleyeceğim. Amerika ne alaka?
Abi biliyorsun.
Biz çok pis yandık. Sonra geldik odaya ve bacım hala e, güneşi selamlıyor bu şekilde. Arkadaşlar bir 3 saat uyumuşum ben. Uyandım şükürler olsun. Bıraktım artık akışına. Şimdi biz hazırlanacağız arkadaşlar. Yemeğe çıkacağız. Ne yaptık işte yüzdük ettik geldik yaptık. Vallahi patates kızartmamızı yedik. <laughs> Bir saat, bir saat, bir saat, bir saat, bir saat.
Biraz içtik yani.
İçtik, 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 içtik. Arkadaşlar biz buraya çok fazlayız yani. Çok enerjiyiz. Biz Alaçatı'da böyleyken aynen giyinişimiz bile.
Frapan bir giyim tarzı.
Mesela biz akşama topuklu ayakkabı almıştık ama şimdi giymeyi düşünmüyoruz. Burası topuklu ayakkabılarımı gitmiyor. Böyle cin çarpıyor ben.
Bir an havalanmaya başlıyor.
Şimdi yemek yemeye çıkacağız ama internetten çok YouTube videosu izledik arkadaşlar. Biz hiçbiri tatmin etmedi. Dedik ki kendimiz gidelim. Gözümüzle görelim bakalım oturalım hoşumuza giderse. Gideriz otururuz beğenmezsek de zaten söyleriz. Alaçatı'nın sokaklarını bitirdik. Biraz da bura...
Aa, ah, ne oldu mis ya.
Ya biz bir tane kale gördük ama kombinlerimiz hiç uymuyor.
Hemen marinanın ön arkasında.
Bir bakalım dedik ne var ne yok içinde vallahi meraktan yani. Başımıza zaten ne geliyorsa. Kanka ben korkuyorum.
Gel taşlar çok kaygan. Aa, balık kokusu alıyorum.
Turlamaya başladık arkadaşlar. Çok aç olmamıza rağmen dedik ki gezelim ve çok tatlı yani işte Çeşme'ye gelenler bilir. Çeşme gibi. Sadece Türk bayrağı yerine Yunan bayrağı görüyoruz.
Evet, evet. Sadece fark.
Çocuklar ayağını suya sokuyor. Herhalde Suriyeli olsalar gerek.
Elektrik çarpacak manyak mısın?
<laughs> Ee, şurada cami var. Şurada da kilise var. Biz o kiliseye bakacağız. Vallahi şu heykeller kimin bilmiyorum ama inşallah bizde bir alakası yoktur yani. <laughs> Türklere.
Hatice kapattırmış <laughs> Pargalı.
Pargalı'nın heykelleri kapattırıldı bu. Yani böyle gezmeye geldiği zaman her şey hoşuna gider ya. O kafada geziyoruz.
Evet, evet.
Kafamıza estiği gibi giriyoruz çıkıyoruz ama kıyafetimiz çok yanmış.
Kı.
Çarşıyı. E, dedikleri gibi çok sakin.
Bu Avrupalılar kesinlikle yaşamayı bilmiyor ya bence. Çünkü biz kanka hatırlıyor musun Almanya'dayken de şeydi ya gittik pazar günü hiçbir yer açık değildi.
Hiçbir yer açık değil.
Her yer kapalıydı.
Akşam da değil. Bir tek Kreuzberg canlı. <laughs> Neden?
Biz Türkler yine yapmışız.
Hakan abi. Ya ben dümdüz makarna yiyecektim ama kankam beni kandırıp meze yedik.
Gelmişiz Sakız'a arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Kocaman ma- şeydeyiz. Sakız'a gelmişiz. Herkes buranın balık ürünlerini bilmem nelerini şey yapıyor. Hanımefendi diyor ki ben spagetti yiyeceğim.
Salçalı makarna.
Diyorum ki Eda uzo deneyelim, peynir yiyelim bilmem ne.
Ben alkol kullanmıyorum.
Bunların salatası var meşhur bilmem ne. Kullanmasan da buranın şeyine uyacaksın kızım.
Alkol kullanmıyorum. Garson da Türkçe biliyormuş küfür ettim ya.
Açtım bardağı.
Ben
Böyle yaşlıcana bir teyze.
yaşlı bir kadındı ki. Hani acaba İsmet İnönü'yü gördü mü? Biz kadın cacık diyor biz diyoruz ki evet cacık iyi. <laughs> Böyle asimilasyon yok.
Aynen feta peyniri. Yes feta cheese.
Kanka meraklı durma.
Küllük ne demek kanka?
Lan bu Bacım ahtapotumu bölüyor. Arkadaşlar şimdi buranın özel peynirinden yiyeceğim. Bu anı sizinle şereflendirmek istedim. O yüzden çekiyorum. Hazır mısın kanka?
Tatlı mı tatlı mı?
Tuzlu.
Tulum mu yani?
And we wanna ask something. What's going on in there? Is there a club? Club. Okay.
Kaça kadar açıktı?
Arkadaşlar club fark ettik de burada. Biz bir oraya akalım bakalım nasılmış.
A dostlar yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Şimdi Sakız'daki gece hayatını yoklamaya karar verdik. Bir tane yer bulduk.
Bir tane yer bulduk gördük orada parlak ışıklar geliyor ve güzel güzel kızlar topuklu ayakkabıları giyip gidiyor. Şimdi koşu koşu oraya gideceğiz.
Terlik.
Biz bir konuya daha değinmek istiyoruz. Rüzgar var ya. Bunu sonra değinelim.
Her kenarında dur. Biz okeyiz buraya galiba. Işığında böyle bir neyi?
Biz hiç utanmıyoruz.
Kanka Türkiye'de olsa kanka üçte üçte birine falan.
Tonik, tonik. Say to hey to my video first of all.
Okay, hello. I'm Evie. I'm from Greece.
Hi.
Teaching the girls the right ways.
Yeah.
This mm means mm and malaka.
Malaka.
Hmm.
Very useful word. Very.
Bizim bir have Yunan arkadaşımız oldu ve bize education veriyor.
Yeah, Yunan, yes.
Network edindik yanlışlıkla.
Do you know any Turkish song?
Uh, I know the ones that are translated in Greek. Like, uh, na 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 na.
Okay, Tarkan.
Aa, Tarkan.
Yes, uh, in Greece, in Greece we call them kisses.
Everyone knows Tarkan.
Like, you know, yes.
Yeah. Okay.
Na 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 na.
I don't know.
This may be Arabic.
I don't know.
Uh,
But you need to be listening Mustafa Sandal Aşka Yürek Gerek.
and I'm like, mm, remove. Τι κοιτάνε, μωρέ, τι κοιτάνε. And I was like,
If you want it, we beat him.
oh, I can do it myself.
Beat him.
Don't worry.
Okay.
I've got But he's like, he's crazy.
We believe you. We believe you. You can. Gamuşum aldı.
Άντε γαμήσου.
Hadi gamuşum.
Άντε γαμήσου.
Go and fuck yourself.
Yes.
<laughs> Biz bugün çok şey öğrendik.
Oh my god. Girls, you're making me feel like I'm on vacation. It feels so good.
Turkish meaning of fuck you is siktir git.
Secret. I siktir.
Siktir.
Yeah, siktir. Yeah.
Siktir git. We say all the time.
We say it here. Yeah. We say it I siktir here.
Yeah.
I siktir και εσύ.
Siktir. Yeah, it's enough siktir.
Α, μαλάκα.
Malaka. Bitch.
Yes.
Bu gece baya network edindik.
Çok ben çok eğlendim ya. Arnavut bir kız.
Bir üç tane Arnavut'la tanıştık. İki kız bir erkek. Hepsi de çok gençler. Biz çok yaşlı.
Ben bunu odada anlatalım.
Tamam.